Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Gördüğünüz gibi arabamızla geldik. Yolu var. 7.627 metrekare Balıkesir Balya'da. Balıkesir Balya'nın köyünde. Balya ile Yenice arasında. Balya ile Yenice arasında. Balya ile Yenice arasındaki asfaltta yaklaşık 3-4 kilometre mesafede resmi kadastro yolu olan köye de 200 metre mesafede bir yer. İşte yerimiz burası. Hemen biraz ilerisinde büyük bir çeşme var. Su da var. Su sorunu yok. İşte buradan da girip çıkmışlar araziye. Biraz taşlık, temizlik olacak o kadar. Arazimiz burası arkadaşlar. Bakınız. Köyün hemen kenarında. Çok güzel bir bahçe yapabilirsiniz. Burada aslında kapısı da var. Biz kapıyı görmemişiz. Burada kapısı da var. Yerimiz burası. Fazla meyilli değil. Düz. Hemen köyün kenarında. Köyde hemen karşıda bakınız. Gözüküyor. Yer burası arkadaşlar. Dümdüz bakınız. Dümdüz yer. Sadece çalı çırpı var. Temizlenecek bunlar. Bak. Büyük kayalar da var. Kepçeyle bir günlük bir temizlik var. Ondan sonra dümdüz köyün kenarında. Köye 300 metre mesafede, köye 300 metre mesafede, Balya'ya 12 kilometre, 13 kilometre mesafede güzel bir yer. Köy kenarında yer arıyorsanız sessiz, sakin, işte bu yer tam size göre arkadaşlar. Kaz Dağları'na da yaklaşık 14-15 kilometre kuş bakışı. Biraz sonra zaten Kaz Dağları'na doğru gideceğiz. Yerimiz burası.